Şimdi Çakıl Ayşe'yi seviyor diyordun.
Çakıl.
Ha. Hani Ayşe'yi seviyordu?
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Ee? Sen de bir öyle bir öyle diyorsun. Nereye? Gitmek mi istiyorsun? Çakıl. Gitmek mi istiyorsun evine? Ha. Ha. Çakıl'ın merdiveni bunlar. Bütün kulplarını yedi.
Ne yapıyor babacığım Ayşe?
E ne yapıyor? Seni şikayet ediyor. Değil mi? Çünkü Çakıl yaramaz.
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Evet. Seviyor tabii. Ayşe de seviyor oğlunu. Bak. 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 Bak nerelere çıkıyor. Bir bakın. Bak. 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 Ne kadar ayıp bir şey. Sana göre hiçbir şey yok ki orada. Hadi in aşağıya. Heh. Hadi bakalım. İn aşağıya. Sıkıldın mı? Hoppa. Hoppa. Heh.
Ne yapıyorsun babacığım sen be?
E ne yapıyorsun sen be? Sen anca yaramazlık yapıyorsun bak. Duvarları bile yemişsin. Sen çok yaramazsın. Evet. Her yeri yedin, her yeri. Yaramaz Çakıl. Ha. Çakıl Ayşe'yi çok seviyor. Değil mi anne? Değil mi anne? Küstüm ben sana. Ben sana küstüm. Anlattın mı? Çakıl anlattın mı? Küstüm ben sana. Hem de konuşmayacağım. Anlattın mı? İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ne diyor babacığım Ayşe?
Marş söylüyorum. Haydi sen de söyle. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adı yazılacak mücevher taşa. Hadi. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hadi. Arş, arş, arş. İleri, ileri, arş ileri.
Türkü.
Doğruyum.
Çalışkanım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her şey
Çok güzel olacak. Her şey, her şey, Çakı, her şey, küstüm ben sana. Türk'üm.